Yeni bir Clash Royale videosu hoş geldiniz arkadaşlar. Oyuna şöyle bir etkinlik gelmiş de mega çekilişli. Ben yeni görüyorum. Son on beş saat falan kalmış. Bir şansımızı deneyelim ya. Bakalım nereye kadar kasabileceğiz. Bu arada yapabildiğim en böyle ş-, e, şerefsiz seçim. Şu an kart seçmem lazım. Bir saniye. Zehir iş yapmaz da çarpma belki iş yapar. İksir golemi aldı lan. Oğlum adam benden daha şerefsiz çıktı. Dart Goblin de aldı. Şu an herifin destesi çok güçlü oldu da. O Tomruğu başta aldı ya öyle. Bence dev kıvılcım güzel olur ya. Dev alalım. Yetmez bir de prens alalım. Şu an destemiz gayet şey oldu. Sağlam bir şey dönüştü yani. Adam yarım saatte seçer inşallah. Adam şu an havadan giden herhangi bir kart alsa bok yiyebilirse. Ama onu akledeceğini düşünmüyorum. Ananı s- Evet. Çok kötü bir, e, seçimle başladık. Ya ben adamı çok küçümsedim de. Abi bir şey söyleyeyim mi? Dal. Çetesi varsa arkadaki şunu öldüreceğim. Çok... Oo! Ne oldu lan orada? Abi çarpma şeyi tek mi atıyormuş? Ee, tabii biz bunu tutamayacağız da. Hiçbir şey tutamayız. O zaman bir kere daha. Gerçi orada şey oldu lan. Şu iyileştirici ruhla şey birleştiği için öyle oldu. Sağ kuleyi verdik. Balonu tutamıyoruz sonuçta. Ee, maç gitti herhalde de. Ama bu salağa yenilmek istemiyorum ya. üç taç çekeceğiz ya da yenileceğiz. Oo, şuraya bak. Zehir de attı. Abi şu an üç taç çektik çektik çekemedik, maç gitti. Allah ne verdiyse saldıracağız yani. Şimdi zehir yok şu an. Prens'e basacağım. İyileştirici ruh. Mini Pekka. Vur prens. Tamam. Kıvılcım lütfen ölme. Lütfen ölme. Çarpmayı boşalttık lan. Öfke. Lan şövalye. Gördünüz mü şövalyeyi? Şey öldürdü. Bas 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 bas. Bas, savunma yapamayız, bas. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Balonla yenemedin değil mi? Havayı vuran bir tane kartım yoktu. Emoji atamıyor artık. Müthiş bir maç oldu bu arada. Of. Evet, hemen bir sonraki rakibe geçelim. Az önceki rakibi nasıl yendim ama ya. Tek şansım zaten atak yapmaktı orada. Hadi seri seç oğlum ya. Evet, barbarları o alacak değil mi? Şey aldı ya. Tamam, ben de Kara Prens artı Mega Şövalye artı Elit Barbar alırım. Pinci aldı. Bence kafes gayet iyi bir tercih olabilir. Ya adam zaten kafesi almasa. Neyse kafesi alalım önce. Lan top varmış ya. Top varken niye şey aldım bilmiyorum. Mega Şövalye'yi alalım. Ee, adam tabii top mop alacak da yapacak bir şey yok.
Deprem de alabilir şu an. Gerçi kafese karşı deprem niye al alıyorsun ki? Zaten pek bir canı yok. Hadi oğlum sikeceğim belanı. Emoji atıp duruyor. Ya adam kart seçeceğine emoji atıyor ya. Valkyrie aldı. Ee, Valkyrie ben de almak istedim. Son bir kart. Ya bir dur. Son kart olarak bence ne alabiliriz? Kara Prens. Alın. Lan basamadım. Allah kahretsin. Abi Barbar kulübesi aldık lan. Hiç kullanamayacağız. Adamın deprem var. Allah kahretsin. Ya ama bunu da yenersem ya bilemiyorum. Bu hiç olmadı ya. Birinci basar mısın? Bastı. Çok güzel. Vur, bir tane vuruyor değil mi o? Evet. Şimdi güçlü madencisi var ama hiç sorun değil. Hatta onu attı şu anlık. Güçlü madenci de asar bu arada ya. Yok, kullanmadı. Ee, şimdi şunu şöyle atalım, depremi tersi atsın diyeceğim de bizi her türlü zararda oluyoruz değil mi? Bu çok emoji atıyor bu arada. Gereksiz emoji atıyor. Deprem atacaktır bu arada. Şunu erken kıralım. Evet, depremi de attı. Oğlum kuleye vurun lan. Adamsın fişek, fişekçi. Çok güzel. Güzel bir hasar verdik. Şöyle atalım. Gerçi bu yanlış bir atış mıydı ya? Emin değilim. Bir tane vurur ama ya, fazla vuramaz. Evet. Şimdi Elit Barbar'la basalım. Arkadaki şu goblin var ya, çok güçlü bu arada. Öfkeye basalım. Bir tane Elit Barbar kuleye alacak. Çok iyi. Abi işte böylelerini böyle yakalayacaksın ya. Bence Barbar kulübesi atalım ya. Kötü bir tercih değil. Ya tabii deprem var. Hmm. Ne yapalım ne yapalım. Şimdi biniciye karşı şey çevirmemiz lazım da. Şunu geriden bırakalım çünkü atacak biniciyi artık fazla beklemeyecek. Şöyle mi atınca tutuyordu acaba ya? Ya da tut- tutuyor mu acaba hiç? Bir deneyelim abi. Güzel, buz ruhu oraya atladı. Goblin donmadı. Güzel. Ters değil barbar. Şu goblini öldür onu bu arada. Ama kuleye vuramaz tabii. Abi adam çok basit savunuyor ya. Hadi barbarlar çıksanız mı artık acaba? Birinci söktü kulübeyi ya.
Güçlü madenci artı özel alev topu attı. Bravo diyelim. Şöyle pasif hasar vermeyi deneyelim. Hmm. Buz ruhuyla savundu. Tamam, şunu atalım şu anlık. Binci geldiğinde elit barbarı tutacağım. Kesin gelecek şimdi. Tamam. Herhalde elit barbar sınırını aşamaz diye umut ediyorum. At abi. Mega Şövalye'yi de at. Öfke. Kuleye gidin abi. Onu hemen gebertirsin lan siz. La ölsene. Neyse, zar zor öldürdük. Varili çıktı, şey basalım. Baskı devam bence. Of, çok güzel oldu. dört iksir çöpe gitti. Buradan tutacağını sanmıyorum. Fişekçi hala yaşıyor. Basmaya devam. Yok. Buradan şey yapamadık. Şunu şöyle atalım da bari deprem atamasın. Depremi yine attı da. Kafes atarım ben de. Ay bu arada barbar kulübesi iş yaptı ha. O vuramaz şu an. Şimdi sıra bende. Hadi lan elit barbarlar. Size güveniyorum. Çok iyi. İşte bu. Sabahtan beri emoji atıp duruyordu. Alkışlarsın tabii. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Turnuvanın geri kalanını oynamayı unuttum bu arada. O yüzden yedi galibiyete kaldık maalesef. Neyse, sağlık olsun. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.